Her yıl insanlar onu övecek. Sen de bir köşede dikilip tüm bunlara şahit olacaksın. Gördün mü? Sen çok çalıştın ama bütün övgüleri o aldı. Ona sen öğrettin. Bunu kaç kişi biliyor? Müdür bütün sınıfın önünde onu onurlandıracak. Kimse bütün bunları ona senin öğrettiğini bilmeyecek, değil mi?
Jagdish, karın çok akıllı. Çok çalışkan bir öğrenci. Artık ödevlerini nasıl vaktinde tamamladığını biliyorum. Hem de hiç hatasız. Daha önce hiç böyle yapmazdın.
Hey Jagdish, karınla güzel vakit geçiriyor musun? Söyle hadi.
Onu okula yazdırdın. Sınıfa ne zaman getireceksin?
Ben onu her yere götürürüm, tamam mı?
İşte bu da senin ödülün. Başarını kutlamak için.
Çok akıllı davranıyorsun. O eğitim görecek ve ofiste bir iş bulacak. Jagdish, çamaşırları, bulaşıkları her gün sen yıkayacaksın. <laughs>
Abla, ne yapıyorsun?
Mektup yazıyorum.
Eniştem için mi? Göstersene.
Anandi, bırak. Kocama yazdığım mektubu okuyamazsın.
Neden okuyamazmışım? Jagdish'in pek çok mektubunu Poli ve Çampa'ya okutmuştum. Göstersene bana, hadi bakayım.
Anandi, hayır. Göstermeyeceğim dedim sana. Hem sen bebeğinin düğününü ayarlamadın mı? Bebeğin nerede peki? Ya gelin annesinin evinde otururken damat düğün evine gelirse?
Hayır abla, bebeğim burada. Babaannemden korktuğum için onu dolaba sakladım ben de. Orada uyuyor.
Öyleyse onu oradan çıkar ve düğün için hazırla. Artık babaannem onun hakkında her şeyi biliyor.
Evet abla. Ay, iyi ki bunu hatırlattın.
Bebeğim harika görünüyor. Ama şu an hiç mutlu değil. Sen düğün sırasında ne giyersen çok güzel görüneceksin. Sana öyle güzel elbiseler yapacağım ki herkes hayretler içinde kalacak. <laughs> Ama sakın endişelenme. Bunu Puli ile çoktan konuştuk. Düğününden ve veda töreninden sonra sen de benim gibi eğitimine devam edebilirsin. Mutlu oldun mu? Ama senin boyuna uygun kitapları nereden bulabilirim hiç bilmiyorum.
Her yıl insanlar onu övecek. Sen de bir köşede dikilip tüm bunlara şahit olacaksın. Tamam, senin için sorun değilse benim için hiç sorun değil.
Deneme kitabımı sen mi aldın?
Evet. Babaannem eğitimime devam etmeme izin verdi ya. Ben de gece okurum diye kitabı yanıma aldım. Abla, onun neyi var öyle? Bana neden böyle öfkeli?
Şimdi sen onu boş ver. O hep böyledir. Bir ara sakinleşir, bir ara öfkelenir. Ne yapacağını ise kimse tahmin edemez.
Çok tuhaf. Ama abla, o kitabı neden götürdü? Ben okumak istemiştim. Sınavlarımı geçtiğimden beri ilk kez okumak istemiştim. Aman alsın. Kitabı da onun olsun. Ne isterse yapabilir. Ben de babamdan yeni kitaplar almasını isteyeceğim. Nasıl olsa babam alır bana.
Sadece biraz endişeleniyorum. Eğer Anandi eğitimine devam ederse Jagdish'ime saygı göstermeyi bırakır diye korkuyorum. O zaman arkadaşlarının köylünün yüzüne nasıl bakarsın bilemiyorum.
O eğitim görecek ve ofiste bir iş bulacak. Jagdish, çamaşırları ve bulaşıkları her gün sen yıkayacaksın. <laughs>
Jagdish sütünü iç.
Ne oldu? Neden böyle üzgünsün?
Yenge, bir şey sorabilir miyim? Bana dürüstçe cevap ver. Beni ikna etmeye kalkma.
Doğru söyleyeceğim. Sor bakalım.
Yenge, sence eğitimli bir kadın kocasına saygı göstermeyi bırakır mı?
Bunu sana kim söyledi?
Onu boş ver. Sen soruma cevap ver.
Hayır. İnsan eğitimini tamamlayınca saygısını kaybeder. Ne de birilerine saygı göstermeyi bırakır. Onun yerine eğer bir kadın eğitimini tamamlarsa kocasına ve ailesine çok daha iyi bakar Jagdish. Bak Jagdish, bir oğlan eğitimini tamamlarsa eğer bu sadece kendi gelişimi ve ilerlemesi içindir. Ama bir kızın eğitimini tamamlaması demekse Jagdish, bilgisini sadece kendisi için değil, ailesinin büyümesi ve iyiliği için kullanır. Pekala, anlamanı sağlayayım. Düşün, karın cahil biri ve pazara gidiyor. 20 rupilik bir ürün satın alıyor ve satıcıya 100 rupi veriyor. Ya satıcı para üstünü verirken hile yaparsa ne olacak? Eğer karın iyi eğitimliyse hesabı doğru yapacak ve para üstünü alacak. Eğitimli bir kadın hayatın her döneminde başarılı ve mutlu olur. Hadi şimdi sütünü iç. Sonra da bunu çok fazla düşünme ve uyu. Tamam mı?
Kesariya Balamu avo.